Metabolizma hızını arttırmak için limonlu su içmek gerçekten gerekli mi zannediyorsunuz? Aslında çok büyük bir şehir efsanesi. Metabolizma hızını arttırmanın bilimsel olarak kanıtlanmış yolları da bulunmaktadır. Örneğin kas kütlesini arttırmak. Kas yağdan çok daha fazla enerji harcar. Düzenli egzersiz ve ağırlık çalışmaları metabolizmayı hızlandırır. Mesela yeterli protein tüketimi. Protein sindirimi sırasında daha fazla enerji harcadığı için öğünlerinizde protein mutlaka olmalı. Yeterli uyku. Az uyumak metabolizma hızınızı ciddi şekilde yavaşlatır. Su tüketimi. Susuz kaldığınız zaman enerji harcamanız düşer. Su metabolizmanın çalışması için en basit ama en etkili destektir. Baharatlar. Özellikle acı biberdeki kapsaisin kısa süreliğine metabolizmayı hızlandırabilir. Kısacası mucize içeceklerde veya detokslarda değil, sır yaşam tarzınızı değiştirmekte. Kaslı, enerjik ve sağlıklı bir vücut doğru beslenme ve düzenli hareketle olur.